Yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni Apple AirPods Max duyuruldu. Bunun hakkında biraz konuşacağız. Uzun süredir beklenen yeni kulaklık Apple AirPods Max adıyla duyuruldu. Aylardır Apple'ın yeni kulaklık çıkaracağı iddiaları da bu duyuruyla beraber gerçekleşmiş oldu. Yeni AirPods Max bir Beats modeli olmayacak. Yeni Apple AirPods Max Apple tarafından üretilen ilk kulaküstü kulaklık olacak. AirPods Max modern kulaklıkların sahip olduğu özellikleri içinde barındırıyor. Kullanıcılar tarafından oldukça beğenilen AirPods serisine gelen yeni kulaküstü kulaklıkta aktif gürültü engelleme, adaptif equalizer, adaptif equalizer ve diğer kulaklıklardan da aşina olduğumuz şeffaf mod gibi özellikler yer alıyor. Gelelim AirPods Max'in özelliklerine. Cihazın içinde H bir çip ve Apple tarafından üretilen dinamik bir sürücü bulunuyor. yirmi saatlik bir pil ömrü bulundurduğu iddia edilen cihaz beş dakikalık hızlı bir şarj ile bir buçuk saat kullanabileceğini sunuyor. Üstelik AirPods Max'in kutu içerisinde bulunan Smart Case'in içinde saklanan ultra düşük güç durumuna geçiyor ve şarjını korumaya devam ediyor. Bu güzel bir özellik. Apple cihazın tasarımı üzerinde sıkı bir çalışma yaptığı görünüyor. AirPods Max'in üst bandında kafa üzerine uygulanan baskıyı azaltmak için ağ örgülü bir yapı kullanıldığı belirtiliyor. Buna ek olarak cihazın gövdesinde etrafı sarılmış paslanmaz çelik kullanıldığı ifade ediliyor. Cihazın yalıtım konusunda da oldukça başarılı olduğu iddia ediliyor. Cihazın yüksek kalite ses sunduğu belirtiliyor. Sektöründe lider olduğu söylenen aktif gürültü engelleme ile her ses frekansının en üst düzey kaliteyi sunduğu ifade ediliyor. AirPods Max'in üstünde altı adet dış, iki adet iç mikrofon yer alıyor. Gürültü denetimi düğmesi sayesinde şeffaf moda geçmek ve dışarıdan gelen sesleri duymak da mümkün. Kulaklıkta yer alan bir başka özellik ise Adaptive Equalizer oluyor. Adaptive Equalizer özelliği sayesinde kulaklık iç mikrofonları kullanarak müzik dinleniyor ve en uygun frekans ayarlanıyor. Ayrıca kulaklık yastıklarının yerleşimi ve yalıtımı da göz önünde bulunduruluyor. Bunlara ek olarak cihazda bulunan sensörlerin üst düzey bir uzlamsal ses performansı gösterdiği belirtiliyor. Diğer AirPods modellerinde olduğu gibi AirPods Max'te de kullanım kolaylığına özen gösterildiği vurgulanıyor. Serinin diğer modellerinde bulunan tek dokunuşla kurulum bu modelde de yer alıyor. Ayrıca kulaklık kafadan çıkarıldığında müzik otomatik olarak duruyor. Sürekli aktif Siri ve mesaj seslendirme gibi özellikler de AirPods Max ile kullanıcılarına sunuluyor. Evet, gelelim AirPods Max'in fiyatına ve çıkış tarihine. Yeni Apple AirPods Max on beş Kasım tarihinde Türkiye'deki kullanıcılarıyla buluşacak. beş farklı renk seçeneğine sahip ürün fiyatı ise beş bin altı yüz doksan dokuz T L olarak belirleniyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Siz de bu video hakkında yorumlarınızı belirtmek istiyorsanız aşağıdaki yorumlar kısmından yorum yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.